Abi C'yi şimdi.
Adam kaldı arkada. Öldü mü? Öldü öldü.
Bak gene yere yattı bir tane makinalı tüfekçi sıkacak. Ya olacağın anın amına.
Düşman mı lan o? Lan düşmanmış lan o. <laughs> Düşman menziline girmişim.
İşte bu.
Rushlıyor.
O kadar uzun zamandır seyahat halindeyim ki <laughs> on sekiz knotla.
Ölmüş.
Hı hı.
Tarıyorlar burayı.